Merhaba gençler. Sınav hazırlıklarında önemli bir dönüm noktası, önemli bir olay. Hazırlık sürecinde yapmanız gereken kritik çabalardan biri deneme sınavları çözmek. Şimdi yıl boyunca deneme sınavlarını çözdünüz. Tamam, onunla ilgili problem yok. İşte Eylül'den Ekim'den itibaren ya bireysel olarak ya okulunuzda ya gittiğiniz dershanenizde işte ayda birle başlayabilir, iki haftada birle başlayabilir. Belki her hafta deneme sınavları olduğunuz zaman dilimi oldu. Ancak son haftalarda artık sınav hazırlığının son aşaması, sınavda ne yapmamız gerekir, sınav kaygısını nasıl ortadan kaldırırız ve sınav esnasındaki zaman dilimimizi nasıl net ortaya koyarız diye sorular sorulurken bunun cevabını veren şey seri denemelerdir. Aynı zamanda bu denemeler sayesinde son rutuşlarla eksiklerimizin tamamlanmasına yönelik çalışmalar da ortadan yapılarak ortadan kalkmış olur. Şimdi hocam nedir? Şimdi son 2 hafta, son 3 hafta duruma göre değişir, kurumdan kuruma göre değişir, öğrencinin psikolojisine ve bakış açısına göre değişir. Günübirlik ya da gün aşırı. Yani her gün ya da bir gün durup bir gün deneme şeklinde denemelere girilir. Yalnız bu denemelere girerken dikkat edeceğiniz şeylerden biri şu. Evet, adı deneme ama bunu ne için yapıyorsun? Hazırlandığın LGS sınavının hazırlık aşaması için yapıyorsun. Hal böyle olunca sen her denemeyi bir LGS sınavı ciddiyetinde yapmazsan bir anlam ifade etmez. Dolayısıyla sabahleyin kaçta kalkacaksan LGS denemesine, LGS sınavına denemeye de aynı saatte kalkacaksın. Ne şekilde zaman dilimi ayıracaksan LGS'ye de aynı zaman dilimini ayıracaksın. Yani gideceksin zaman evvelinden sırana oturacaksın, bekleyeceksin. Yoksa denemenin oluşturduğu gayri ciddi ortam gibi değerlendirecek olursan gerçek LGS'den daha farklı bir durum ortaya koymuş olursun. İkincisi, deneme sınavını çözerken ki zaman dilimlerini tespit etmelisin. Ne kadar sürede matematikten çıkmışsın, fenden çıkmışsın, ne kadar süre alıyor sosyal inkılap tarihi yani. Yabancı dil ne kadar süreni alıyor. Bunları değerlendireceksin. Bunların hesabını yapacaksın. Hangi bölümünde daha fazla zaman kaybetmişsin? Bunların hesabını yapacaksın. İşte birinci oturumu ayrı, ikinci oturumu kendi içinde ayrı değerlendireceksin girdiğin deneme sınavlarında. Neticede bir kaygı noktasında gerçek LGS günü geldiğinde ben zaten şimdiye kadar özellikle son 2 hafta, 3 hafta, son haftalarda zaten seri denemelere giriyorum. O son gireceğin LGS'de zaman dilimi itibariyle girdiğin denemelerden farklı bir yerde bulunmayacak. Psikolojik olayın mantığı bu. İkincisi ise şu, aslında sana kazandırdığı en önemli avantajlardan biri.
Şimdi neyi eksik? Ne kadar konuların bilgi eksikliğine uğramış, erozyona uğramış bunu denemelerle tespit edebilirsin. Nesiyle tespit edebilirsin? Girdiğin deneme sınavlarının çıktıktan sonra işte sabah öğleden sonra yapabilirler. Bir gün birinci oturum, bir gün ikinci oturum yapabilirler. Artık gittiğin kurum ne şekilde uygulama yapıyorsa. Ama deneme sınavından çıktıktan sonra hemen yanlışlarını, hemen cevap anahtarını veriyorlar. Yanlışlarını tespit edeceksin. İlk etapta ilk yapman gereken şey. Bu yanlışlarını öğretmenlerine soracaksın. Düzeltme yoluna gideceksin. Aynı gün, yani öbür denemeye girmeden bu işi çözeceksin. Bir sonraki gün ertesi günse o ertesi gün denemeye girmeden çözeceksin. Ya da zaman itibariyle bir günün sorularını ertesi gün çözdüreceksen tamam, ona da razıyız. Ama bir kere o yanlışlar çözülecek. Bunun başka şansınız yok. Denemenin eğer amacına uygun olmasını istiyorsanız. İki, çözdüğün doğrulara da bakacaksın. Çözdüğün doğru soruların da doğru mu çözmüşsün, yanlış mı çözmüşsün onu tespit edeceksin. Çünkü birçok soruda maalesef öğrenciler doğru cevap veriyor ama yanlış yoldan cevap verdiği için aslında yanlışını tespit edememiş oluyor. O daha büyük bir problem. Çünkü sene sonuna kadar aynı konu tipinden, aynı sorudan aynı yere gelmiş öğrenci LGS'de bir cümle değişiyor. Ya doğru, çok iyi bildiği bir şeyi yanlış olarak işaretliyor. Niye? Hiçbir zaman aslında gelmemiş o vakte kadar o soru kalıbının bu şekilde olduğu. Dolayısıyla doğru mu yoldan mı çözmüş doğru, yanlış yoldan mı doğru yolu bulmuş, doğru çözdüğü soruları da öğretmenlerine çözdürecek. Eğitimin geldiği son nokta itibariyle son zamanlarda en önemli avantajı daha doğrusu bu dijital içeriklerin olması. Dolayısıyla girdiğiniz deneme sınavlarının belki dijital çözümleri var. Doğru mu? İşte çözüm videoları yayınlanıyor. O zaman onları izleyeceksin. Ama bunları izlerken de dikkat edeceğin husus ne? Anlayacaksın. Yani çözüm videosunu dinledin. Ne anladın? Anlamadım, hiçbir şey anlamadım. Anlamadıysan öğretmenine yine soracaksın. Bir öğretmen bulup soracaksın. Ki baktığın zaman bu seri denemeler hem zamanını iyi kullanmak, hem eksiklerini tamamlamak, hem de kaygını, stresini azaltmak noktasında son haftalarda yapabileceğin en önemli çalışma sistemi olacak. Eksiklerinin ne olduğunu giderme düşündüğün zaman ya benim neyim eksik diye sorduğun sorunun cevabını o deneme, seri denemelerde buluyorsun. Niye? Yapamadığın sorunun konusu demek ki eksik. Haliyle şunu ortadan kaldırmış oluyorsun. Ben ne yapacağım? Bir sürü eksiğim var. Nasıl tamamlayacağım? Neyin eksik olduğunu nasıl tespit edip gidereceğim? Sorular bunlar ya hani. Bu soruların hepsini otomatik olarak girdiğim bu seri deneme sınavlarında bitirmiş, çözmüş oluyorsun.
Aksi takdirde işte deneme sınavı gayri ciddi bir yaklaşımla ortaya konup işte ya ne olacak ki deyip işte sınavdan 2 dakika önce sınava gireceğin yerde olup sınav başladıktan sonra sınav salonuna zil çaldıktan sonra sınıfına girip de ya hocam ver şu kitapçığı da başlayalım. Ciddi olmayan bu yaklaşım senin deneme yaptığın manasına gelmez. Niye? İşte sen olayın ciddiyetinin farkında değilsin. Ciddiye almıyorsun. O zaman normal LGS sınavına da evet aynı gayri ciddi bir durumda gireceksen problem yok. Ama o LGS sınavında işte sabah erken kalkacağım bilmem ne. İşte her deneme sınavına aynısını yaparsan, son 10 denemeyi aynı şekilde girersen, son 15 denemeye artık kaç denemeye seri denemeye gireceksen aynı şekilde girersen, sabahleyin kalktın işte 7'de gittin işte kalktın hazırlığını yaptın, kişisel hazırlığını yaptın, kahvaltını yaptın. Bak her gün aynı şeyi yaparsan LGS sınavında sen normal gireceğin işte 15 denemeye girdiysen 16. deneme gerçek LGS sınavında olacak. Sıfır stres, sıfıra yakın stres, sıfıra yakın kaygı. Bunu bu şekilde değerlendirirseniz avantajını göreceğinizi biliyorum. Yaşadık. Öğrencilerimizden yıllarca yaşadık. Siz de aynı şekilde olumlu bir şekilde sonuçlandırırsınız diye düşünüyorum. Çalışmalarınızı daha düzenli bir zemine oturtmanız için seri denemeleri ciddiye almanız şart. İnşallah iyi bir hazırlık süreciyle istediğiniz sonuca ulaşırsınız gençler. Diğer derslerimizde görüşeceğiz. Bay bay.